Haydi.
Wow. 1'de 0. Tamam. Berat bir kalkar mısın? Bir gol sevinci göreyim Süleyman. Yarışması bekle. Göktuğ başlıyor. Tamam mı? 5-1-2 hakkı. En çok golü atan kazanır. 1'de 0.
Oha! Çok güzel attım. Çok güzel attım lan. Haydi.
Bak şunun hizasından. Gel. Topu at. Hadi bakalım.
Şuradan mı? Şuradan.
Evet. Göktuğ 1'de 0. Göktuğ 2'de 0. Ne oldu Göktuğ? Süleyman'a hiç iş düşmüyor bile baksana. Biraz daha geriye.
Tamam.
Hadi bakalım. Tamam. Berat bir kalkar mısın? 3'te 1. Şu topu bir yakala oğlum. Oraya buraya gidiyor top. Hadi at. Hadi. 3'te 1. 4'te 1. Göktuğ 3 tanesini de dışarı attın ha. Yani gerçekten çok kötüsün bugün. Çok kötü.
Haydi son. Ya hoca geliyor baba.
5'te 2. Ama
Hoca geliyor. Ben atarım baba.
Göktuğ 5'te 2 yaptı. Sıra Berat Enes'te. Berat Enes başla.
Haydi.
Oo, 1'de 0. Güzel frikik ama direkte patladı.
Ver.
Zımbala bala zımbala bala. Hop. Hadi. Hadi. Hayır. Herkes de eşit şartlarda. Berat bugün direklere vurmaya yemin ettin galiba. 2'de 0.
Az önce yapsaydın ya bunu.
Evet az önce yapsaydın ya bunu.
Ya çekil ya.
O hizayı belirliyordu ya, neyse.
Gol!
Evet. 3'te 1.
4'te 5.
3'te 1. Hadi devam et. Daha vakit var, sen devam et.
Zımbalar mı top da? Oğlum zımbalar mı?
Sen de vurursun, ondan sonra çıkarız.
Burada mı?
Evet. 3'te 1. 4'te 1.
Ben bir kere yenileceğim.
Son atış.
Kim kaleci olacak? Ben.
Hadi Sülo. Vaktimiz az.
Ya ben kaleci olayım mı?
Abin olacak bu sefer.
Abi ben.
Abinin boyu uzun oğlum. Yoksa yenilirsin. Süleyman hepsini atar. O nasıl frikik? O nasıl frikik? Bir daha öyle frikik kullanmıyorsun. Bunu da Göktuğ yeniyor şu an. 5'te 1'sin sen.
Abi. Oha!
5'te 2 gel Süleyman. Buradan.
Nerede?
Buradan.
Yuh artık Süleyman abi.
Hı, buradan. Hadi bakalım.
Abi hadi tutarsın sen.
Oo, Süleyman yenecek bunu 1'de 1. Bir gol sevinci göreyim Süleyman.
Yok ya. Ben kaleci olayım dedim.
Berat buraya bakmıyor ki. 2'de 1.
Ben kaleci olayım mı? Var ya bir finale çakacağım şimdi.
2'de 1. Aferin Süleyman, hadi. Sana güveniyorum. Hadi. 3'te 2 hadi. Hadi Süleyman. Olmadı.
Ayağımı yere vurdum ya.
3'te 1. 2 hakkın kaldı Süleyman. İkisini de atamazsan Göktuğ yener.
Oha!
Hayır hayır. İyi iyi, sıkıntı yok. Devam et. Hadi Süleyman. Hadi. Ola. 4'te 1. Süleyman bunu atamazsan Göktuğ kazanıyor.
Tamam.
Göktuğ 2-0.
Geleceğim lan.
Göktuğ 2-0'a getiriyor olayı. Sizi haşat ediyor Göktuğ. Hadi Süleyman, güveniyorum sana.
Atamayacağım. Atamayacağım. Atacağım lan.
Güveniyorum sana Süleyman. Hadi ilk şutun gibi köşeye. Hadi.
Tut.
Aa.
Yani maçete.
Hadi. Bunu da kazanan Göktuğ. Hadi gidiyoruz diğer sahaya.